Herkese merhaba. Bugün yine bir eğitim konusuyla beraberiz. Bugünkü eğitim konumuz genelde insanların kafasına takılan acaba benim gayrimenkulüme konut kredisi, mortgage çıkar mı konusunu inceleyeceğiz. Bunu altı başlık altında sınıflandırdım ben. Kullanım amacı, tapu durumu, tamamlanma durumu, imar durumu, ipotek durumu ve projeye uygunluk. İlk önce kullanım amacından başlayalım. Bildiğiniz gibi mortgage bir konut edindirme kredisi. Haliyle adından anlaşılacağı üzere gayrimenkulünüz üzerine bir kredi kullanmak istiyorsanız mortgage kredisi, buradaki dairenizin mutlaka gayrimenkulünüzün mesken olması gerekiyor. Yani eğer sizin gayrimenkulünüz, taşınmazınız ticari bir gayrimenkulse, dükkan vesaire gibi veya bir arsaysa burada konut edindirme, mortgage kredisi kullanamıyorsunuz. İkincisi tapu durumu. Bankalar iskanlı olan mülklere kredi vermede daha heyecanlı oluyorlar. Ama kat irtifaklı olan yerlere de kredi çıkıyor. Niye? Kat irtifakı kurulduğu için sizin tapunuzda zaten gayrimenkulün kaçıncı kat olduğu, bağımsız bir numarası belli. Ancak arsa tapulu olan yerlerde, kaçak dairelerde hiçbir şekilde konut kredisi çıkmıyor. Üçüncü başlığımız ise tamamlanma durumu. Bankacılık Denetleme Kurulu diyor ki, Düzenleme Kurulu diyor ki bir gayrimenkule kredi verilebilmesi için konuta %70 oranında en az tamamlanmış olması gerekiyor. Ancak bankalar bunu bazen %80-85 durumunda da istenebiliyor. Bu daha çok ama şeylerde, tekil binalarda. Peki proje olursa nasıl yapılıyor? Projelerde ise genelde sitelerde firmalar bankalarla anlaşıyorlar. Bu dakikada bankayla anlaştıktan sonra banka artık finansör olduğu için orada inşaatın yüzdesine bakmadan banka kredi, mortgage kredisi kullandırabiliyor. Zaten son mahkeme kararına göre o inşaat yarım kaldığı takdirde dahi bankada bundan sorumlu oluyor. Diğer bir başlığımız imar durumu. İmar durumu dediği, eğer sizin konutunuzun imar durumu konutsa imar planında sıkıntı yok. Ancak okul veya farklı bir donatı alanında kalıyorsa bankalar buna kredi vermiyor. Bu bizim daha önceki bir satışımızda başımıza gelmişti. 4 bloktan oluşan bir site. Sitenin yarısı yani 2 bloğu okul alanında kalıyor. Diğer iki binada ise hiçbir sıkıntı yok ve burası kat mülkiyetli iskanlı bir yer. Banka imar durumunda sadece aynı parselin yarısı Okul alanında kalmasına rağmen burada kredi kullandırtmadı. Bu da önemli. Diğer bir başlığımız ise ipotek durumu. Eğer bir mülkün üzerinde ipotek varsa banka güvenlik gereği kendisini koruması açısından bu tarz yerlere konut kredisi kullandırmaya biliyor. Hatta daha önceden konut kredisiyle alınmış dairelerin satışında bulunduysanız yeni alıcının bankası öncelikli olarak eski bankayla irtibata geçiyor ve o krediyi kapattırdıktan sonra bu taraflara işleme devam ediyor. Son başlığımız ise projeye uygunluk. Burada genelde benim tecrübelerimden gördüğüm bankalar bir statik durumuna bakıyor. Yani binanın ayakta kalmasını engelleyecek şekilde kolon kesme vesaire yapıldıysa buralara kredi vermekte imtina ediyorlar veya zorlaştırıyorlar. Diğerinde ise eğer eklentiler, yani otopark alanı daireye katıldıysa, bir depo alanı, kömürlük alanı varsa, daireye katıldıysa bu tarz yerlere kredi vermiyorlar. Çokça karşılaştığımız ise dubleks bir daire varsa ve dubleksin merdiveni kapatılıp iki daire haline getirildiyse yine aynı şekilde bankalar buna da kredi vermiyorlar. Umarım faydalı olmuştur. Yine numaram zaten diğer yayınlarımda da var. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa beni her zaman arayabilirsiniz. İyi günler dilerim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.